Tekrar merhaba değerli arkadaşlar. Yine iki Haziran iki bin yirmi bir, e, devam ediyoruz ufak ufak anlatmaya. Birer dakikalık kısa videolar çekiyorum. Umarım sıkılmıyorsunuz. E, ben size şimdi de Artvin şehrini görmeyenler için Artvin'i göstereyim. Biliyorsunuz Artvin'in eski ismi Livane. Tabii Zülfü Livaneli hemen aklınıza gelecek. Okuma oranının çok yüksek olduğu bir il. Tunceli ile liderliği paylaşıyorlar. E zaten gördüğünüz gibi başka çare de yok herhalde. Yani böyle dağların arasında olmasından ötürü insanların böyle şehirlerde bir tek çaresi oluyor. Okumak, okumak, okumak. Umarım bir gün diğer şehirlerdeki insanlarımız da Artvin ve Tunceli gibi okuduğuna şahit oluruz. Sizlere saygılar sunuyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.